Karabük'te, kağıt toplama aracına sonra da çöp kamyonuna çarparak hurdaya dönen otomobilde sıkışan sürücü itfaiye ekiplerince kurtarıldı. Hastanede tedaviye alınan sürücünün 400 promil alkollü olduğu belirlendi. Kaza, gece saatlerinde Barış Mahallesi Göztepe Caddesi'nde meydana geldi. Satı E, idaresindeki 78 EA 315 plakalı otomobil, sürücüsünün kontrolünden çıkarak park halindeki kağıt toplama aracına sonra da çöp kamyonuna çarptı. Kazada hurdaya dönen otomobilde sıkışan Satı E, ihbar üzerine gelen itfaiye ekiplerinin çalışması sonucu yaralı olarak kurtarıldı. Satı E, sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından Karabük Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Satı E'nin yapılan kan testinde 400 promil alkollü olduğu belirlendi. Kağıt toplama aracının yola fırlayan kasası ise çevredekilerin yardımıyla kaldırıldı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Kımıldama abi, kımıldama.
Tamam. Abi, beyefendi. Beyefendi. Beyefendi, konuşturun şunu ya.
Abi. Abi kalk.
Abi. Beyefendi.
Abi dur dur. Dur yavaş.
Beyefendi. Konuş abi. Bize
Nereye abi?
Abi yok. Konuşturalım niye öyle? Hayır. Beyefendi.
Konuştuk.
Abi. Cevap verir misin?
Abi çok fazla şey yapma.
Beyler,
Adana.